Sizinle beraber ve Umut'la beraber Guest'i oynuyoruz ama şu an biz gözükmüyoruz.
Dans ediyorum.
Dördüncü bölüm. Aa, yeni gelmiş. Dördüncü bölüm seç. 4 4 4 4 4.
3 seçildi. Enfeksiyon bence.
Enfeksiyon mu? Hayır ya, play. Oyuncu.
Sen de İngilizce mi yazıyor? Ha, Türkçe.
Diyor bence Türkçe.
Bende de Türkçe. Şu an videoda izledim ya, <laughs> sorun olmasın.
Heh, evet.
Çünkü öncekisinde çok kötü bir sorun olmuştu.
Polis hala cevap vermiyor mu? Bekon çocuk. Hayır diyor. Yakınlarda ziyarete gidebileceğimiz bir polis merkezi var mı? Benimle konuşmak için sohbet menüsünü kullanın. O harika, sadece takım beni takip et. Benim dediğimi okuyamadım.
Önceki bölüm bulunan takım olmuştu.
Aynen. Bende bir şey oluyor. Atlama ya, atlama kardeş. Heh, tamam. Hayatta kalın.
Ya herkes biliyor yani.
Sen nesin?
Misafir.
Ya he.
Bak. He.
Guest. Arkadaşlar Umut Guest oldu.
Oğlum önceki bölümü keşke gönderseydik ya. Önceki bölüm 3 kez arda arda olmuş.
Ben de 2 kere. Değil mi?
Oh yeah. Bacon Kid'in üstüne oturuyorum.
Sen orada mısın?
Pırt.
Seni oklavayla döveceğim artık.
Ne?
Seni oklavayla.
Hayır. O oklavayı sakın pizzacıya verme. Sakın. Sakın verme. Sakın. Ama ben doğmadan verirsen olmaz.
Nerede olduğunu?
Oklavacıya verme. Oklavacıya verme. Oklava lütfen verme. Lütfen verme.
Nerede ki?
Verme.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Ha, bulsan da verme, bulmasan da verme.
Neyse koydum bir yere.
Bulsan da verme, bulmasan da. Yeter hele. Dıdıt.
Oklavacı. Hacı Gıda Salim. Nerede lan bu?
Salak. Bak. Bir kişi öldü.
Olsam bir yere. Yemin et.
Evet. Oklavacıya verdin mi?
Hayır.
İnşallah vermemişsindir ya.
Aa, ay beni öldürme, beni öldürme, öldürme.
Merhaba.
Bak dostuz, dostuz.
Merhaba at kafası. Oha, at kafası bu. Dur lan.
Öl lan.
At kafası gelsene bak, bu lazere değil çok güzel şeyler oluyor bu lazere değil.
Oy bir çocuk bir şey açtı.
Bekle, siz oklavacıya şey mi verdiniz?
Yok. Hala bende.
Hayır, çocuğu kurtardılar.
Ne çabuk.
Çocuğun lazerleri gitti. Çocuk zıplıyor.
Kız kız kız. Doğru.
Evet arkadaşlar. Ama babam.
Sonra.
Babam.
Sonra. Allahu Ekber.
Maalesef yapmak zorundaydım.
Aynen videodayız çünkü.
Babam.
Lan bana da mesaj geliyor. Ne oluyor? Herkese bir şey oluyor. The First Bingo Sheto.
Oh.
Ona
Telifli müzik.
Aşağıdasın Umut. Görüyorum seni.
Neredesin? Şerefsiz izliyor orada beni.
Abi ne?
Kurtulamayacaksınız.
Açma oğlum.
Artık bunu açmam lazım.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Umut telefona konuştu. Sen neredesin? Ha.
Nerede? Sen neredesin?
Ah, verdim. Verdim, oklavacıya verdim. Hayırlı uğur.
Ne yaptın?
Verdi.
Hayır.
Hayırlı uğurlu olsun.
Nerede?
Geliyor şu an.
Gelme! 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 Ya!
Dayımız bu bizim.
Gelme. Niye?
<laughs> Ben bu arada sadece oklavayı alacağım. Library.
Hadi bakalım, geri geldin.
Oğlum ben chat'i kapatsana.
Geri geldin, geri geldin.
Geldin mi kız?
<coughs>
Sese bak be.
Hayır ya. Lan! Yine oklavayı verdiler. Anlamıyorum. Ne oluyor ya?
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Aa, ben bir çekiç buldum. Kullandılar mı çekici? Ha?
Bilmiyorum.
Kırmızı anahtar kullanıldı mı?
Ya bu şey ne ya?
Ne? Aa, ben bir çekici alayım. Kullandılar mı bilmiyorum. Ne oldu? Biri kaçtı mı?
Yok.
Kapıları açtıklarını mı söylüyorlar?
Yok.
Bana ne? Benzini falan buldular.
Banana her şey yapıyor bu arada. Ne var ne yok bananada. O da olsa kananada. Yani öyle bir şey olmaz. Açtılar mı kapı? Çıkış yeri nerede? Aşağıda. Sen ne yapıyorsun şu an? Ha? Umut. Sen aşağıda mısın? Umut'un sesi kısıldı. Gördün değil mi beni? Öldürecek mi?
Evet.
Neden?
Evet yani öldürmeyeyim. Gel gel.
<laughs> Ghost'la oyun. Tamam bir öldürme. Ha? Nerede lan bu? Arkandan falan mı geç? Bıraktın mı benim peşimi? Ha?
Evet.
Ben böyle biriyim işte. 11 dakika bir sessiz kaldık. Ne oldu? Ha ha.
Hadi banana ölüm zakki.
Öldü mü?
Banana öldü. Lan! Lan bu banana hile.
Ne?
Hile vallahi hile. İçine girdim ölmedi.
Bak ekran basmadan bu yo bu Zekursi. Zekursi bu Zekursi.
Neyse çıkışın önünde kapan var.
Biz kendini feda edelim. Oğlum iki tane merdiven kapısına koymuşsun.
Merhaba.
Aha geldi bu deli.
Soğukça.
Lan kapıyı kapatsana. Allah adamın üstüne kapıyı kapattım. Kapat.
Lan. Geçiyorum. Lan. Ne yaptınız?
Allah. Banana'nın yanındayım. Yok değil.
Banana bence. Banana.
Bu kim abi? Banana sen buradan nasıl? Oha! Abi senin kurduğun kapanlardan geçiliyor.
Evet.
Hay yanından geçiliyor.
Biliyorum.
Banana kardeşim. Karşım. Canım benim banana, ben senin arkandayım. Sen benim kralımsın. Ay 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 ölmedim.
<laughs> Lan nasıl ölmedin?
Ya banana sokacağın yerin ya. Senin gibi adam.
Ya yine okla. Allah belanızı versin ya.
Tövbe.
Bu ne ya?
Sen neredesin?
Uçuyorum.
Sağ, mantıklı aslında. Ama sen de bir şey yap, yap hadi. Banana bence işin prosu. 9 dakikamız olmuş. Banana, banana. İnçiz akçız banana. Oğlum nereye gittin? 2 dakikada. Oklavayı bulmuş yine.
Hayır Allah'ım ya, hayır.
Mor kapının kilidi banana tarafından aç.
Hayır lan Zeus. Öl lan.
Nerede?
Geri zekalı kafana kasan. Ve Zeus'lar öldü.
Nerede?
Banana sen de öleceksin. Sen de. Sen de.
You.
Banana banana. I get you la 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 la. We can you la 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 la.
Ne oluyor lan, sen oradan geçemiyor musun?
Lana.
Hayır. Kurtar lan beni.
Ne oldu?
Ben de kapana kapıldım ama ne oldu?
Banana kurtar.
Hayır. Aslında evet. Yani öyle oldu mu bilmiyorum.
O robot çalışmayacak. Bunu doldurmayacak. Hayır, çalıştı mı? Çalıştı. Hadi. Bu.
Ya öldürdü ya. Banana öldü mü?
Hayır.
Ya kaçtı.
Kaçamayacaklar ki. Şu an tam çıkışın önündeyim.
Dur. Banana banana.
Dostum banana kaçamazsın. Bak burada da bir tane kapan var, o da benim. Kaçtı şerefsiz.
İşte banananın gücü. Aa, Vlad kalmış.
Daha bir avlat kim lan?
Vlad.
Avlat.
Banana çıktı lan oyundan. Yok çıkmamış. Şşt kardeşim işte bu.
Beni izlesene.
Umut'u izliyoruz.
La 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 la. Oğlum.
Ah bitti. Banana ve Vlad kaçamadı. O da geberdi. Banana bana. Kayıtta değiliz.
Yalana bak sen.
Şaka şaka.
Yalana bak sen.
TYT mi? Ne din? Satın almak için tıkla.
Şu Guest ne güzelmiş lan.
Asıl bu.
Aynen.
999 Robux. Oha bu da güzel ha.
Bu kötü, bu daha güzel.
Şu.
Bu kötü.
Abi dördüncü bölüm, dördüncü bölüm.
Dördüncü bölümden merak ettim.
Banana bana.
Yeni geldi.
Çünkü normalde 3 bölüm değil mi?
Evet, normalde 3 bölümdü.
Dördüncü bölüm eklenmiş.
Kayıttayız değil mi?
Hadi bak.
Oyuncu, oyuncu, oyuncu.
Oyuncu.
Oyuncu, oyuncu, oyuncu.
Oyuncu, oyuncu, oyuncu.
Hayatımın oyuncu. Kim enfeksiyon dedi lan?
Ben oyuncu.
Oyuncu. Oyuncunun gücü adına oyuncu, oyuncu, oyuncu. Gamer, gamer, gamer. Gamer, gamer. Aha.
Aa, ben misafir değilim.
Abi bir an ben çıplak gözüktüm.
Evet. <laughs> Videoda görelim.
<laughs> Benim karnım sıkışmış sanırım. Ne oldu? Peki bunu sormana sevinmedim. Ben bu küçük eski kütüphanesiciyim. You see, I sont guest. Ama sonra beni kaçırdılar ve bir şeyler yaptılar. Ne yapmışlar ayol?
Bunu yaptıktan sonra gitme.
Ah dedi.
Oha.
Oha.
Guest.
Ana kadın guest bu.
Guest böyle olmuş. Bunda sadece Guest çekmeyelim. Bunda böyle bir sürü oyun.
Hayır, hayır, bu sefer olmaz.
Neyse, daha çok video gelecek.
Eğer arkadaşını kurtarmak istiyorsan kendini öldür.
Hayır, www.
Hayır, sakın reklam verme bak.
Telefon
Aha, Bekon'un suratı. Ay, Ghost 404. İşte ben. Yolu göster Ghost 400 404.
400 404.
400 400 400.
Oraya gitmek atla lan.
Zaman bize kal. Ya atlama.
Zıbıttı çıktı.
Hayır, hayır.
<laughs> Lan yine misafirim, ne oluyor lan?
Hayır. Ya abi bana ne ya? Öldürme beni bu sefer.
Hayır, neden? <laughs> Neden öldüm?
Lütfen. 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 Lütfen.
Oğlum bendeki şans ne lan? Bu oyunda sürekli ben quest oluyorum.
Oğlum ya, hadi ya.
Misafirim, misafirim, misafir.
Geldin mi?
Misafirim. Hayır. Aa, geldim. Oha, akvaryum. Wow.
Ben neredeyim?
Zıbıttı çıktı.
Ya söyleme.
Adana, Adana, Adana.
Hayır. Bağırırım yemin. Hayır, hayır. Öldürme.
Adana merkez pub.
Öldürme, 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 öldürme.
Sen bak gel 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 bak gel. Bak ne yapacağım.
Öldürme. Öldürme.
Zıbıttı Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. <laughs> Guest dans ediyor.
Hayır söyledi ya. Allah'ım inşallah telif.
Lan oklavacı!
Allah'ım inşallah telif yemeyiz. Amin.
Ben de dans ederim. Bak ben bayılmadım ki, ben dans ediyorum.
Hayır abi. Hayır bayıldın. Sen sadece kafan güzelleşti.
Aa, kafam güzel. Başım güzel.
Delirdi bu çocuk. G. Kim diyor buna? G. Hani dün de sana söylemiştim. Duydun mu? Aa, arkamda. <laughs>
Ya öyle olur işte.
Sen ne ara doğdun be kardeşim? Hadi beni öldürme. Dans et. Lan o.
Dans. Dıt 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 dıt.
Ya abi ya. Hani öldürmeyecektin? Benim buraları kes.
Yo ben öldürmeyeceğim demedim.
Buraları kesmem lazımdı. Kesmem lazım.
Neden?
Allah'ına yarım saat burada bekleyemez herkes. O
Tamam lan. Sen istedin lan.
yüzden
Yapamıyorum. Bekle. Dur dur.
durdurdum. Çıktın mı orada?
Hayır, durdurdun mu? Devam ettir kaydı oğlum. Kayıt devam ediyor, tamam. Ha tamam.
Sen
Maçı kısa bitirdim.
oyun,
Çal bot. Guest bot. Ben de ana ekranda olacağım. Burada olacağım. Guest olmak. Zaten full şanslıyım. Sürekli guest oluyorum.
sen Roblox mu var?
Neye?
Oyna.
Olabilir. Babam almış olabilir ama bilemiyorum. Hayır, tabii ki de yatırmadım. Ben niye yatırayım ya? Zaten Robux hiç benim Roblox oynadığımdan beri hiç Robux, yani Robux hiç almadım. Hiçbir hesabımda Robux yok.
Hiç.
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 Evet, hiç.
Ben sadece kendimi izleyebiliyorum. Aa bitti. Aa 3 kişiyiz.
Dıdıdın.
Hayır. 2, 4, 5 kişiyiz. Allah'ım inşallah 3 kişi kalır. Amin.
Neden?
Daha çabuk video biter.
<laughs> Ya mantığa bak.
<laughs> Pardon. Daha çok ben daha fazla şey olabilirim.
25 dakika 23 dakika olsun bu video.
Oha 17 dakikasında zaten o.
Bu videoya bir kıyak yap.
Zıbıtı zıbıtı. Aa akvaryum çok kötü.
Bence kaçıncı bölüm?
Ak var. Sıpıttı sıpıttı. Her şey. Sıpıttı. Sıpıttı sıpıttı sıpıttı. 5 çarpı 5 misafir olma şansı.
Çarpı kaç?
Oyuncu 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 oyuncu.
Çarpı kaç?
Ne?
Çarpı kaç? Bu est olma şansı.
5 çarpı ama 699 Robux.
Nerede görüyorsun?
Bitti. Buraya atlayacağım artık ya.
Atlaya tıkla. Lan bir kişi kaldı, atlaya tıklamıyor. Ya.
<laughs>
Ya atlaya tıklayın lan. Sen mi tıklamadın?
Hayır, ben tıkladım.
Tıklamış.
İngilizce'de atla ne demekti?
Hı?
İngilizce'de atla ne demek?
Bilmiyorum. Ya hadi.
Ya Rabbi.
Hadi.
Hadi la hadi.
Bunu ettikten sonra tuvalete gittim. Sonra da iskeletimi kırdım. Malum işte.
<laughs> Ay deli bu çocuk ya.
Adana, Adana, Adana ama.
Hayır!
Zaten bu videonun bir kısmında zaten bu duyuluyor. Güzel.
Adana. Adana ya yapma oğlum bak ben huylanıyorum.
Eğer arkadaş gelip.
Ay krem vardı ayağıma sürdüm, Allah benim canımı almayı.
Allah Allah'ım bu şans ne?
Arkadaş
Yine misafirim.
ya vallahi hayır yalancı.
Lan nasıl? Nasıl?
Ya oha ya.
<laughs>
Ya arkadaşlar ya böyle bir şey yok ya.
Oley. <laughs>
Sen Robux verdin kesin.
Oğlum nasıl verebilirim ben?
Sen kesin Robux ver.
Bilmiyorum. Benim içimde bir Robux var. Bilmedim ki.
Sen kesinlikle Robux verdin, kırmızı anahtar.
Bu oyunda şans var. Bana şans var tabii, size yok. Ben çöpün içine kaka yapıyorum.
Tövbe tövbe.
Oley Guestim. Neredesin?
İki kapıyı da...
Neredesin lan?
Ne bileyim ben.
Ortaya gel. Yüzeceğiz orada. Balıklarla. Legend Sport. Lan! Bu adam fake.
Ne fake.
Hile.
Ha ah. AFK dedin sandım bir an. Bu sefer öldün mü be? Ha?
Tamam lan.
Bak tamam dedin. Üf, sen daha bu dakika.
Oy, selamun aleyküm öl.
Oha bir şey buldum. Aha oklavayı buldum.
Hayır. Hayır.
Kullanmayacağım. Ama beni öldürmezsen.
Öldüreceğim.
Öldüreceksin.
Evet.
Sen beni öldüreceksin. Sen. Sen. Sen beni öldüreceksin. Sen. Peki ya sen? Sen. Allahu Ekber.
Merhaba. <laughs> Hadi gel koy. Hadi gel koy koyabiliyorsan.
Koymayacağım ki.
Koyamazsın ki.
İşte koymayacaktım zaten.
Zaten etrafında kapan var. Koyamaz.
Neyin etrafında?
Yani oklavacı dayının. Legend Pro Buğra. Harbiden çok pro. Şu an öldü ve çok proydu da.
Ama sen oraları koymuşsun da öbür yanlara koymamışsın.
Lan. Verdi. Ya verdi. Bittin oğlum. Öldüreceğim lan.
Öldüreceğim demiştin.
Öldürmeyecek.
Niye?
Hala beni yakalamadı ki. Gel gel.
Gelecek ama.
Gelemeyecek.
Gelecek.
Geldi. Allah.
Ben tornavida.
Git dayı git.
Hakuna Matata.
Dayı bunu öldüreyim. Dayı lütfen. Dayı.
Dayı gel dayı.
Dayı. Bunu bana yapacak mısın? Bunu bana yapacak
Dayı sen istediğin kadar kovala.
mısın? Dayı. Dayı. Dayı bir trap'ime yakalan da.
Dayı çok hızlı.
Yakalanmıyormuş.
Yetişti ha. İkiniz de çok yavaşsınız. Değil mi? Abi tornavida nereye kullanacak?
Bekle dur.
Sen kesin Roblox. Oh, çok güzel.
ADV, ADV, ADV kanalları.
KDV mi diyorsun? Ne diyorsun?
ADV. Öl ADV.
ADV mi öldü?
Merhaba soğuk çay. Ha, sen benim arkadaşımsın.
Hakuna Matata.
Hakuna Matata. Öl. Öl. Öl.
Öl, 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 öl.
Hakuna oğlum. Öl. Arkadaşlar bu çok kolaydı biliyor musunuz? <laughs> Öpeyim kamanınızı.
<laughs>
Öpeyim.
Devam ediyor arkadaşlar.
Evet.
Durduracaktım normalde.
Yok. Yine mi 4? Bence bu sefer 1 ya.
Hayır oğlum o ya o.
Birinci bölüm.
Birinci bölüm kötü oyuncu.
Oyuncu onu. Ya ben seçileyim hadi be.
Bu sefer yine misafirsem oynamayacağım artık. Yani çok şanslıyımdır.
Ben de oynamayacağım ki, ben videoyu kapatacağım. Sen olursan.
Ne? Nedenmiş? Hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Hadi ben olayım, ben olayım, ben olayım. Atla atla.
Atla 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 atla. Atlayıver lan. Ah, tamam.
Bastım. Bir kişi basmadı.
Ah bastı. Basmadı. Şimdi yakala.
Bas Allah rızası için bas şu atlaya. Ya hayatta kalanım.
Ben de. Bu değilim.
Ya.
Hayır ya.
Evet, daha demin yemek siparişlerimizi verdik.
Ya ben oynamam ya.
Pizza yiyeceğiz. Niye?
Hayatta kalanım ya.
Tamam hadi bu son olsun bari. Arkadaşlar ya hiç Guesti olamadım.
Oh, Guest, öldür beni. Öldür beni. Öldür.
Bak videoyu kapatırım sen ölürsen.
Aa! Guest beni bulamaz.
Ben erkekler tuvaletinde
Lan Guest git.
birileri tuvalete sokup oraya bir şey yapmıyor. Kadınlar tuvaletine girdim. Allahu Teala, Allahu Teala. Ulan. Oğlum siz benim önümden geçtiniz.
What? Lazere değdim öldüm.
Cahil, yemin ederim cahil.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim.
Hayır, hayır, ben ölürsem öyle olacak.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz Evet.
Ya kanalıma da. Allah! Gel.
Arkadaşlar bu videonun gerçekten burada sonuna geldik. <laughs> Ne oldu? Bana laf diyordun ölünce.
Oğlum senin yüzünden geberip gittim. Neyse dur, Edans yazalım. Edans öyle koptu.
Neredesin? Neredesin?
Gel ama Guest'in yanında duralım. Ben burada duracağım, sen de öbür tarafta.
Önceki video gibi ama onları siz izlemediniz.
Anne.
Neden?
Çünkü koymadık.
Evet çünkü çok kötüydü.
Bir dakika, Edans, Edance. Şöyle şunu koyalım. Sonra
Zıbıttı çıktı.
Hayır!
Adana, Adana, Adana merkez.
Hayır! Velo velo.
Videoda duyulacak.
Hayır duyulmayacak çünkü ben bağırdım. Lan senin yüzünden 15
Oğlum hadi 2 saattir dans ediyorum şurada.
Bekle. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Ya, uzaklaştı oradan.
Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye. Sen ne yapıyorsun karşı? Hadi bay bay. Gosta ya.